Merhabalar arkadaşlar, Euro Truck Simulator 2 video 2'deyiz bugün. İkinci videoyu çekiyoruz. Dün birinci videodan sonra bir oyun oynadım ve kaydetmedim. Bugün ondan sonraki oyun. Evet, haritanın %34'ü keşfedilmiş durumda. Neydi o? Eroto muydu? Oreton muydu? İtalya'nın bir şehri. Orayı keşfettim kendi arabamla. Neydi ya şeyin adı? Ha, Torino. Evet, keşfedilen yollar bunlar. Şu an, ha evet, en son bir araç aldım. Tam yani yük aldım. Tam çıkarken kaydettim. Nereye gidiyormuşuz? Leipzig'e gidiyormuşuz. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Evet. Acil yük mü? Ne yük bu? Bakalım. Kiralık şoför olarak. Basınç bir şeysiydi sanırım bu. Basınç tankı. 18 saatimiz var. Tamamdır. Acil bilmiyorum, onu hatırlamıyorum. Yola başladık. Kısım kısım kaydedeceğim. Tamamını kaydetmeyeceğim. Ara şehirlerde görüşmek üzere aralar. Aha, oo, çok hızlı gidiyoruz. Evet. Şimdilik gidiyoruz bakalım. Hadi. Evet, yolda az önce hafif bir çekişme oldu, sollama çekişmesi. Benim araç güçlü değil ki şey olsun. Geçeyim hepsini sollayayım. Sağımdan geçmeseler, benden yol istemeseler, soldan şey yap. Daha bir memnun olacağım. 102 kilometreye gördük. <laughs> Yokuş aşağı gidince 102 kilometre, 103 kilometreye görebiliyoruz ama normalde gaza basarak bu kadar <laughs> hızlı gidemiyoruz. Motorumuz o kadar güçlü değil. Evet, şehir içinden geçeceğiz. Yavaşlıyoruz. Rana dayız. Burayı keşfettik mi daha önce bilmiyorum. Keşfettiysek zaten yazmaz. Keşfetmediysek şimdi Prana'yı keşfetti diye yazar. Birazdan. Benim bu FPS'yi çok etkiliyor ya. Kayıt.
Şehre hiç uğramadan direkt çıkıyoruz. Hayır. Çarptık mı? Ah, iyi sürüyorum ha tırı. Çarpmadık. Biraz sürttürüyorum ha sanki. Bu kadarcık olur ya. Şey bu. Oyun yani. Evet, Prana'dan çıktık. Gidiyoruz. Evet, çok saçma bir kaza yaptık. Boşu boşuna <laughs> adam sollayacağız diye. %902 ceza kesecek ya. Öf. Boşu boşuna. Evet, bir sollama girişimine giriyorum. Şimdi bakalım nasıl sonuçlanacak. Evet, iyi gidiyor. Yuhuu. <laughs> Ceza yersem valla şimdi yiyeceğim abi. Oo. Radar yoktur inşallah buralarda.
Bir tam zamanda sollamışız ha. Dönemeç varmış. Yani dönüş yapacağız şuradan. Leipzig böyle bir yere gidiyorduk. O da dönecek zaten. Tamam, dönmeye ilgili değil. Çarpma. Gerizekalı ya. Gitti ya. Gitti paralar ya. Ne kadar kesecek acaba? Bu arada az kalmış ya. 21 kilometre kalmış. Şu an FPS'miz çok iyi. Onun için iyi yani, güzel gidiyor. Bazen çok düşük FPS gösteriyor. Onu neden gösteriyor anlamadım. <laughs> Evet, bayağı düştü şimdi. Neyse biz şeye bakalım önümüze. Ay yanlış yere açtık. Aa, bayağı bir şeyimiz var ya. Zamanımız var. Bari park edelim de oradan kapatalım şu hasarımızı. Manuel park yapalım. Zor mu ne? Göreceğiz. Zor gibi görünmüyor ama dikkatli gitmemiz lazım. İyi ya, kolay park ettik.
Evet, iyi mi? Cezamız ne? Üf, bayağı öf, cezaya bak. Çok fazla. 2000 euro, 2600 euro. Acil teslimat, uzun yol, değerli yük, hepsi bir aradaymış. Hasarlı yük cezası %4.4. Ha evet. Hasarlı yük 4, %4. Of, neyse. Yeni iş. Yeni iş alalım. Nereden alalım? Çok acil yük varmış burada ama keşfettiğimiz yer 14.000 veriyor ama. Aa, burası var. Basınç tankı 12 ton. Rocktown'a gideceğiz. Yo, bir dakika. Nereden nereye oğlum bu? Ha, Rocktown'dan tamam. Linz'e doğru. Tamam. Kabul. Hadi bakalım. 13.893 euro. Valla mesafe de güzel yani. Nereden çıkıyoruz buradan? Ha. Men mi kullanıyoruz? Oo, çok kötü. Hiç rahat değil bu men. Konforlu değil ya koltukları. De şu sinyale uyuz oldum ya. Çok yavaş. Lan çarpacaksın. Vay, iyi çıktık. Arkada kimse yok gibi. Şeyden güvenli çıkalım da bir.
Yakalanır mıyız kırmızıya? Vallahi yakalandık. Ceza yiyeceğiz mi? Bir kere böyleyken geçtim, ceza yemiştim. Çarpmayın. Ha. Tamamdır. Güvenli geçiş. İşe yarıyor mu bilmiyorum da <laughs> öylesine bastım yani. Benzine ihtiyacımız yok. Uykuya ihtiyacımız yok. O zaman bas gaza. Biraz uzunları yakalım. Uzunları yakınca karşıdan gelen olduğu zaman şeyi yakıyor. Yani selektör <laughs> yakıyor. Bu arada uzunlara gerek yok aslında da. Böyle hoşuma gidiyor bazen. Hah, evet. Selektörü. Söndür lan ışıklarını. Burada çok işe yarıyor uzunlar. Rahatsız etmeyelim.
Evet, şehir içindeyiz şu an. Sola dönmemiz gerekiyor ama yol veren yok. Evet, çok iyi, çok iyi. İyi başladık. Birine çarptık. Neyse, hasar yok. İyi yırttık. Düz mü gideceğiz? Düz gideceğiz. Şöyle geçelim. Linz diye bir yere gidiyoruz değil mi? Yanlış dur. Evet, Linz'e gidiyoruz. Ha, bunları açık bırakmışız. Selektör yapıyorlar. Lan şehir dışına çıkıyoruz lan. Daha ne 50'si ya. Az önce 80'de 50 oldu. Şimdi biraz ileride yine 80 oldu. Bu işi pek anlamadım. Bir dahaki beceriyi seçtiğim zaman şeyi seçeceğim. Daha uzun yola. Aa, bir dakika, bizim daha şey hakkımız var mı? Tehlikeli madde taşıma. Hiç seçmedik onlardan, benzin falan filan. Aa, daha uzun yol mu benzin mi? Daha uzun yol seçeceğim. Avrupa'nın bir başından bir gireceğim, sonundan çıkacağım. Keşfetmediğim yer kalmayacak. Bir sefer. Benzine ihtiyacımız yok gibi. Var gibi. Alalım mı? Ne olur ne olmaz. Zaten ben ödemiyorum. Alalım mı? Au, dur lan dur. Üf, ilk kez bu kadar duramadım ben. Benzinin, mazotun fiyatı 1.39 euro. Fullleyelim hadi. Anam 560 euro. Depomuz küçük mü ne? 400 litre aldık.
Gece çıkması kolay oluyor ya. Gündüz yoldan geçenler çok fazla olduğu için zor çıkıyorum bazen. Cumartesi saat 2:30. Yani bir zahmet geçen olmasın. Çok eğlenceli dönüşler yakalıyorum. Karşıdan geleni görünce ya da işte karşıdan geleni görünce güzel oluyormuş bu arada. Yani buralarda kaza yaptığımı bilirim ben çok hızlı gittiğim için. 80 diyor. 80 ile burada gidiyor. Tır için sakıncalı 80 diyor. Karşı şeridi kullanınca güzel oluyor. Abo geliyor. İyi zamanda gördük. Az kaldı. 9 kilometre. Teslimat yerine az kaldı. Yaklaştık. Şehre de giriyoruz. Hızımızı 50'ye düşürüyoruz. Linz'i de keşfetmiş bulunuyoruz. Evet. Aha. Anam. Kıl payı kurtardık. Hadi. Şöyle kornaları açacağız. Oradan da girebilirim gibi geldi bana ama. Neyse. Aha, nasıl fark edeceğiz şimdi? Strateji uygulamamız lazım. Şöyle bir etrafa bakalım. Ha, evet, buradan da girebiliyoruz.
Hasar var mı? Yok. Tamam. Direksiyon çok döndürüyor ya. Çıkalım. Mükemmel bir şekilde park edeceğim ki. Hadi bakalım. Enter'a basmayacağım. Hadi. Girdik mi? Au! Bakalım ne kadar aldık. Mükemmel. 45 puan. Hoppa. 14. seviye. Kaç kilometreye kadar? 850 kilometreye kadar. Woohoo! Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Ha, en son burada kalmıştık biz. Neredeyiz şu anda? Ha, aracımda. Ha, Torino'da kalmıştık. Yok ya, ben şey kiralayacağım ya. Yeni bir bölümle. Bugünlük yeter bu kadar. Bugün bir yol seçip normal oynayacağım. Hadi görüşürüz. Bugünlük bu kadar kayıt yeter.